Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Keşif Arazi Emlak Ajansı'na hoş geldiniz. Balıkesir Gönen'de Sarıköy'deyiz. Ee, Mikail Morkoç kardeşimize ait burada beş yüz yetmiş altı metrekarelik bir arsa var. Ee, imarlı bir arsamız. Şehrin hemen kenarında. Gönen'e yaklaşık Sarıköy yedi sekiz kilometre mesafede. Sarıköy daha önce belediyelikti. Yani yedi sekiz bin nüfusu var. Ee, güzel bir belde. Her şeyi var. Ee, büyük şehir olduğu için sonradan muhtarlığa dönüştü ama önceden belediyeydi. Arsamızı şimdi göstereceğiz. Ee, arsamız satılık, hem de acele satılık. Doğrudan bana da ulaşabilirsiniz. Sahibine de uğraş, ulaşabilirsiniz. Arsamız satılık. Şimdi arsamızın detaylarını sizlere gösteriyorum. Evet, Sarıköy burası, bakınız. Evleri görüyor. Evet, şimdi arsamızın bulunduğu yer sevgili izleyiciler aslında şurası bak, şu tarla, şu tarlanın ilerisi bak. Görüyorsun, burada bir koyun sayası var. Buralarda herhangi bir yapı yok. Yeni bir yerleşim. Ee, biz buradan koyun sayasına değil de öbür taraftan arsanın olduğu yere doğru gideceğiz. Bakınız, burası ana yol zaten. Ana yol, ana yolun hemen kenarında. Ee, bak Sarıköy'ü de görüyoruz karşıdan, bakınız.
İşte arsamızın bulunduğu kenar mahalle burası arkadaşlar. Bak buralarda hep arsa. Gördüğünüz gibi buralarda hiç ev mev yok şu anda. Yeni yapı olacak inşallah. İşte arsamızın olduğu yere geldik sevgili izleyiciler. Bakınız burada koyunlar yayılıyor. Karşı tarafta sulama kanalı var. Evet, Sarıköy'de işte hemen karşımızda bakınız. Havadar bir yer. Burası çok güzel rüzgar alıyor bakınız. Hemen iki tane camiyi görüyorum yakın bir yerde. Burada hep arsa sevgili izleyiciler. İşte tam da arsanın içindeyiz. Dümdüz sevgili izleyiciler arsamız. Dümdüz şöyle döndürüyorum. Bakınız. Arabayı bıraktığımız yer karşıda. Burada dört beş parsel var. Yani buraya yapmaya başladığı zaman bir mahalle olacak. Karşıda TOKİ konutlar var bakınız. Evet, ta karşıda TOKİ konutlar var. Evet. Arsamızın olduğu yerde küçük bir kanala sistemi var. Evet. Bir söğüt ağacı var. Şöyle baktık dümdüz. Sulama sistemi burada. Dibinde su da var sevgili izleyiciler. Evet, Sarıköy'ü görüyoruz karşımızda. Sonbahar bugün günlerden iki Eylül, iki Eylül iki bin yirmi beş Salı günü. Sevgili izleyiciler, beş yüz yetmiş altı metrekarelik arsamızı sizlere e, gösterdim. Buraya daha önce de gelmiştim. Yani bir ilkbaharda gelmiştim. Yani iki üç ay önce gelmiştim, çekmiştim. Bir daha çekiyorum çünkü biz artık e, Keşif Arazi Ajansı olarak profesyonel bir hizmet yapıyoruz. Mev-, değişik mevsimlerde araziyi tekrar tekrar gelip çekiyoruz. Her mevsimde değişiyor. Yerinde başka şeyler olmaya çal-, oluyor. Onun için bakınız, e, sonbaharın sonu, hadi son, sonbahar ayındayız. E, otlar kurumuş vaziyette. Yine Sarıköy karşımızda ve havadar bir yer bak. Üfür üfür rüzgar esiyor. E, artık projeli, projeli çekimler yapıyoruz. yirmi tane emlakçıyla çektiğimiz görüntüleri paylaşıyoruz. Kendim de ben altı ayrı yerde yayınlıyorum. Yani satış garantisi nasip olursa tabii yüzde doksana kadar, e, çıkıyor burada. En kalıcı, en güzel sistem yerinde ekspertizlik, yerinde sunum, yerinde, e, çalışma. Eğer satılık arazileriniz varsa bizim artık çalışma sistemimiz bundan sonra, e, böyle. Tüm Marmara bölgesinde çalışıyoruz. Marmara'da, Marmara bak yerine geldik. Bu araziyi sizlere ne yapıyorum? Gösteriyorum. Ekspertizlik yapıyoruz. E, yerimiz dümdüz bir yer. Burada hiçbir yapı yok, yani yapılmamış. beş altı tane arsa, yani burayı bir vatandaş almış, parsellemiş, parsel parsel satmış. Birisi yapı yapmaya başladığı zaman diğerler de yapı yapacak. Dolayısıyla burada yeni bir mahalle olacak. Yeni bir mahalle. Gönen'e yaklaşık yedi sekiz kilometre mesafede Sarıköy'ün kenarında. Ha arkada çeltik ekili yerler var ama E, çeltik buraya herhangi bir zarar yok. Zaten e, çeltikler üç ay kalıyor sadece. üç ay bir zaman e, dilimi var. Onun için dibinde suyu da var buranın. Bu arsanın dibinde kendi suyu da var. Yani e, normal şebeke suyundan sulamazsınız. Kanal suyu da geliyor. Zaten kanal arkamızda bak görüyorsunuz. E, yerimiz burası. Yerimiz satılık. E, isterseniz doğrudan mal sahibini de arayabilirsiniz. Beni de arayabilirsiniz. Artık yerlerimizi arazi sahipleriyle birlikte satıyoruz. Yeni projemiz, sistemimiz bu arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Şimdi arkadaşım başka yerler var. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Evet, Sarıköy'ün içine doğru gidiyoruz sevgili izleyiciler. Arsamızdan çıktık. Bak şu anda Sarıköy'ün içindeyiz. Merkezinden geçeceğiz. Orayı göstereceğim. Denizkent'e çok yakın burası. Yani Denizkent'te kaç kilometre? on beş on altı kilometre falan denize, sahile. Yani sahile yakın bir arsa aldığınızı düşünün. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi Sarıköy'ün merkezindeyiz. Bak çok merkezi kasaba yani. Küçük bir şehir burası. Yani siz bir şehirde arsa alıyorsunuz yani öyle diyeyim. Evet. Şuradan dönüyoruz. Merkez sol taraf merkez. Tamamen merkeze geldik. Şimdi buradan dönüyoruz. Bakınız. Evet. Buradan sola döneceğiz. Park yeri var burada. Sarıköy'ün merkez park yeri. Market, sağlık ocağı, okul hepsi var burada. Bakın sağ tarafta manav var. Süpermarketler var. Bak sağda solda dükkanlar var burada. Bakır marketler zinciri var bakın. Sol tarafta Cumhuriyet Meydanı. Burada Pınarkent, yani arsa, burada sahile gidiyoruz. Pınarkent yazıyor. Pınarkent sahile gidiyoruz şimdi. Evet. Sarıköy'de jandarma da var. Hepsi var.
Keşif Arazi Ajansı on iki yıllık tecrübesiyle gayrimenkul tanıtımında uzman bir ajanstır. Arazi, bağ evi, köy evi ya da tarla satmak istiyorsanız önce tanıtmanız gerekir. Biz ne yapıyoruz? Yerinde çekim, drone video, profesyonel fotoğraflama ve görsel düzenleme. Tüm içerikler aynı anda yirmi emlakçıyla paylaşılır ve size logosuz teslim edilir. Satmaya vaktiniz yoksa ya da bu işlerle uğraşmak istemiyorsanız biz buradayız. Doğru fiyat artı etkili tanıtım eşittir yüzde doksana kadar satış şansı. Tüm işlemleri on beş gün içinde tamamlıyoruz. Hizmet bedelimiz Çanakkale ve Balıkesir beş bin T L. Bursa, İstanbul, Kırklareli, Edirne, Tekirdağ on bin T L. Keşif Arazi Ajansı, gayrimenkulünüze alıcı değil, değer kazandırır. Siz de bu hizmetimizden faydalanmak ve gayrimenkulünüzü profesyonel şekilde tanıtıp satmak isterseniz bizimle iletişime geçmeniz yeterli. Web adresimiz keşif arazi emlak nokta com.